Merhaba talihsiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Erangel haritasında atladık Luna Park'a. Luna Park'ta adamları vurmaya çalışacağız arkadaşlar. Hemen şuradan kutuyu ben alıyorum. Yerdeki pompalıyı sen al. Onu al. Evet, güzel. Şimdi yükseltiyor kendi kendine.
Bak bak.
Adamı gördüm. Ben şuraya tarama atıyorum. Sağa ben tarama atıyorum. Sol tarafı sen tarama at. Bir. Bu iki. Tamam, bir gitti bir grup. Onu bitir. Tepede var bir tane. Güzel.
Abi yok ya. Kaçıyor galiba.
Yukarı doğru yukarı doğru oynuyorum.
Ha.
Sen geliyor musun yukarı? Ben oynayayım. Onu da vuracağım şimdi.
Gördüm abi.
Geldim.
Bir dakika da.
Oğlum bak. Ben öyle her şey ölmem ha. Yat aşağı. Bunlar da gitti. Tamam, bitti burası galiba. Oğlum çok çok çabuk bitti.
Gitti galiba.
Buradan Georgopol'a mı gidelim, Pochinki mi? Daha hangisine daha yakın geçti?
Abi. Doğru Pochinki. Pochinki'ye geçtim.
Pochinki al. Kit adam var burada.
Düşman görüldü.
Ben
Ee, şimdi şöyle yapacağım. Al kit verdim sana. Al kit verdim sana.
Defend the mark.
Allah.
Kafasına tarama cihaz cihaz işaret.
Attack the mark.
Nerede bu arada adam?
Gördüm. Bıraktı.
Ya uçucu adamın tepesine düşmeye falan uğraşmak istemiyorum ya. Bırakıp gideceğim şimdi adamı.
Bu arada çıplak mı abi?
Adamı bırakıp gideceğim şimdi ya. Vallahi bak. Çok sıkıldım şu an. Lan ne yaş? Adam M yirmi dördü var. Canı bir adamın.
Abi
Adamın canı bir.
bana görüşürüz var burada.
Sen uçtun mu?
D B S al şurada. Hayır.
Ananı satayım, beni vurdu, gel gel.
Düşman görüldü.
Gel beni vurdu, gel.
Yakası var mı? Ha geliyorum.
Cover'dayım, beni bitiremez de. Tepede. Tut. Abi böyle bir saçma salak bir şey yok ya. Bomba mı atıyor?
Hayır.
Mal. <laughs> Mala bak ya. Abi.
Duydum atlayacağını da.
Ben de farkındaydım da. Ya ben kit basıyordum, beni gördüğünü anlamadım. Beni görüyormuş oradan ya.
Nasıl ya bu doğru be? Bir de vermeyi.
Aa, yok. Alıp atladı. Uçtu direkt yani. Hadi buradan Pochinki'ye gidelim. M yirmi dördü de aldım baba.
Tamam.
M yüz altmış iki attım yere. Biraz da beş elli altı attım yanına. Bir kitim basayım.
Kask gerek olsa güzel olur da neyse.
Baldırın. Ne?
Tamam. Kask gerek yok.
Vallahi bende de yok. Bende bir yelek kask var, yelek yok. Gidelim adamlara. Let's go.
Nereye?
Pochinki'ye gidelim ya. Pochinki'ye bak, Red Zone'da zaten. Uçalım Pochinki'ye. Bu arada arkadaşlar yeni güncelleme falan geldi. Onlardan da size bahsedeceğim. Ve hatta göstereceğim birazdan neler olduğunu. Bu yeni geldi mesela. Paylonço geldi. Paylonço. Bu Luna Park'a hitaben işte paylonço gibi tarzı bir şey getirdiler. Adam var aşağıda lan şurada. Şunları vuralım, gel gel.
Düşman görüldü.
İki kişi gördüm şu an.
Ne yapalım? Bunlar bot galiba.
Gerç gerçek adam oğlum. Araba durmuş, görmüyor musun?
Ha, gerçi. Artık aşağı ineceğim mi?
Ben abi ben direkt iniyorum buraya. Vurdum o adamı. Ben direkt vurdum. Çatıya çıktı bir tanesi. Biri gitti. Bir tanesi de buradaydı. on iki mermim var.
Allah.
Yahu gel buraya. Tamam bitti. Bunda yelek var, aldım.
Güzel araç var da.
Marked a location.
Yelek aldın mı?
Attack the mark.
Aldım.
Tamam. Orada bir kişiden mi var? Hatta oraya ben bir tarama atayım.
Yok. Araç var.
Ya ben tarama atayım, ne olur ne olmaz. Gidelim sonra, gel.
Tamam.
Attım tarayı da kimse yok.
Evet.
Gel gidelim. Pochinki'ye doğru hemen direkt oynayalım arkadaşlar. Pochinki önemli bir yer. Killerin olduğu yer. Bu arada otuz mermim var sadece. beş tane de yedek şarjör.
Atarım ben abi istiyorsan.
beş elli altı varsa alırım ya. Orada yedi altmış iki vardı benim lootladığım adamda.
Artı yok.
Haberin olsun.
Ben orada aldım da beş altı yok. yapmış kere ben.
Şunlardan bir yeleği fulleyelim. Adamı gördüm burada.
Düşman görüldü.
Oynayalım hemen önünü aç.
Gördüm.
Dürbünüm bile yok be arkadaşlar. Yani o derece bir rush yapıyoruz yani şu an. Loot sıfır loot. Rush var yani bizde. Bizde böyle. Adamların dibine kadar ya. Hadi şuraya doğru bir gireyim.
Uzağım biraz daha.
Farkındayım. Arkamda var. Geldin.
Kim baydın?
Yukarıdakini baymadım. Yukarıdaki duruyor. İlaç. Öyle bir çalma yok.
Onu da alamadım. Aga helal.
<laughs>
Şöyle yapalım.
Al abi.
Lazer mazer. Ne attım bana? Oo, alırım.
Al.
Teşekkür ederim. Hadi iki x attım ben de.
Tatlı.
Şuradan boost, boost, boost'un lazım. Boost lazım sana.
Yok abi lazım ya. İki kapı açıp geliyor. Tabii.
Tamamdır. Adam geldi, ben de onları vurayım hemen. Vurayım hemen. Kapını aç sen, hadi geliyorum. Yat aşağı bro. Arkadaşlar gördüğünüz üzere çatır çutur rush yapıyoruz. Affetmiyoruz adamları. Çatır çutur vuruyoruz. Sizler de bize destek olmak için abone olup like atmayı çok görmeyin. Mağdur muyum? Bir abone olun, bir like atın. Para da vermiyorsun, hiçbir şey de yapmıyorum. Ben yine şimdi inanç gelene kadar size yeni gelen şu şeyi göstereyim. Onu göstereyim. Şu paylançıyı göstereyim.
Tabii.
Hoş geldin İnanç. Paylançıyı göstereyim. Oradan da adamlara doğru Sukula, Toki hepsini oynayacağız arkadaşlar. Siz de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben şimdi buradan şeye doğru gideyim. Neydi onun adı? Onun adı neydi? Neydi onun adı? Onun adı? Paylanço, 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 paylanço. Paylanço. Gel sen de istersen paylançodan. Sen mi attın?
Hayır hayır.
Arkadaşlar. İşaret adam var. İşaret fişeği de attılar burada.
Kim işte niye? yüz otuz metre abi yerdeki.
Adam var lan. Aa, nereye gidiyor lan? Buradayım kanka. Sen ne yapıyorsun burada?
Benim de bir şey. Ben aklımda var.
Ben vuruyorum bunu. Senin arkanda var işaret fişeği. Oraya gideceğiz. Arkadaşlar ben seriden şunun ne işe yaradığını hemen size gösteriyorum. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Size her yerde farklı farklı kask, yelek tarzı şeyler veriyor. Ama hepsinde farklı. Aynı değil. Bundan alan daraldığı yere, bundan drop'u, bundan da alan yoğunluklu olarak olduğu yeri gösteriyor. Mesela burada Pochinki tarafını yoğunluklu olarak gösteriyor. Airdrop iniyor, gidelim oraya.
İki gülüyor ya.
Haydi haydi haydi. Videolarda efekt eklemişler. Aynen, gülme efekti. Güzel bir şekilde.
Korktum abi ben ya. Adam gördüm.
<laughs> Neyi gördün?
Marked a location.
Adam. O yedi.
Ee, gel gidelim. Gel gel gel. İnanç, bunları vurmamız lazım. Bol kill gelecek hadi.
Tamam.
Let's go. Hem killi hem öğretici bir video olmasını çalışıyoruz. Adamı gördüm.
Çok metre.
İkinci katta. Tekini daha gördüm. Bir tane daha gördüm. Üç tane adam gördüm ben şu an.
Ben şey at abi.
Bir tanesi burada. Bu gitti. Burada M yirmi dört var. Bir tanesi sağ taraf.
Abi.
Bizim öldürdüğümüz adamın olduğu yer var ya. Oraya gitti. Bir tanesi de önümüzde. Burada.
Düşman görüldü.
Bir tanesi de önümüzde burada. Ben tarama atıyorum buraya. Sen atma.
At abi.
Bak burada gördün mü? Teki dar.
Sol var aslında var.
Dışarı çıktı. Nereye kaçıyorsun lan? Kaçıyor la. La dur.
Buraya, buraya.
Tamam bu da gitti. Bak teki de orada gördün lan. Vay.
Nereye gidiyor?
Çok mu yedi?
Marked a location.
Aha. Burada. Bir tane hareket atıyorum ben.
At sen tarama at. Ben de bomba attım, öldü o. Aa aşağı düşmüş bomba. Bomba yanlışlıkla yanlış yere attım.
İki tane.
Ya yine mi gitmedi o bomba? Ya başlarım bu işe. İnanç molotofun falan varsa atsana bir yukarı.
Şu an indi abi.
Bir dakika farkındayım. Ben şu an bomba arıyorum. Oo İnanç gir çık gir. Mıkısı var İnanç.
Bak bakın sen de. Bomba atın.
Bomban varsa ver bana al- alayım.
Tamam ki.
Yok mu? Aa, İnanç adamlar da bizi gördü.
Burada, burada, burada.
I got supplies.
Ha attın mı? Tamam. İnanç daha adam var. Aşağı atladı İnanç. Lan Emin Karasun. Teki daha yukarıda.
Böyle yapıyorsun.
Aşağı geldi. Hele. Ya abi lot atıyordum. Adam geldi. Lotu bıraktım taradım. Olmadı o kadar da. Güzel güzel iyi gidiyoruz İnanç. Temizliyoruz şu an.
Bir.
Geldi. Alandan gelmiş camman basmamış ya.
Sağ atıyor, sol atıyor.
Heh, yok tamam. Ben buraya gelmişken direkt bir alanın nerede olduğunu öğrenmek istiyorum. Drop ve alan ve bu. Tamam. Alanı verdim mi? Alanı göstermedi bak bana. Sen aldın mı alanı gösteriyorum sen de.
Bak abi.
Bana vermiyor ya. Bana vermedi gel.
Göster
Heh gösterdi şu an tamam güzel.
Şey yok yok.
Oğlum alan School ve şey tarafında tamam. School alalım o zaman biz. Güzel.
Tepeye alalım abi bence.
Tepeyi mi alalım? O şey atalım.
Tepeye kafa atalım.
Toki'ye kafa atalım.
Ya tamam.
Hem kill çıkartırız.
Belki orada adam.
Toki'den hem kill çıkar. Toki'ye kill kafa atarız. Artı bir de Toki'den School falan vururuz. Güzel olur.
Tamam.
Ha. Hadi bakalım. Let's go.
Arkadaşlar birden fazla almanız gerekiyor bazen. Göstermiyor, böyle hatalar oluyor. Hepsi de bazen hepsini vermiyor yani. Mesela şimdi adamların yoğunluklu olarak olduğu yeri göstermedi. Onu da basmama rağmen. Oluyor böyle. Adam var. Sıkıyorlar. Çatı var.
Niye?
Çatı var inanç. Ben direkt tarama cihazını atıyorum.
Bakıyorum ben size. On metre tamam.
Sen daha sonra atarsın, atma sen. Ya bu ne biçim çalmaktır?
Oraya.
Bu ne biçim çalmaktır İnanç?
Oraya.
Adam var şurada bir yerde.
Abi.
Bana atıyor. Yere atayım da gelmesin bana.
Abi.
on numara çaldım bu arada İnanç. Tebrik ediyorum.
Abi.
<laughs> Sana atıyor.
Ama nereden açtık ki?
Şurada.
Düşman görüldü.
Değil mi? Aynen.
Oradan atıyor da neresinden attığını hiç göremedim İnanç şu an. İnanç şu an kafa atacağım şimdi adamlara. Öfkelenmeye başladım. Lan adamı göremedim bir türlü lan.
Abi.
Allah Allah. Adamı göremedim bir türlü, bize sıkıp duruyor. Göreydim var ya, yok edeceğim de şimdi onu. Yine sen yedin gibi.
Dedim ya.
Ha kanka vurdum bak, şu an vurdum.
Bir
Ya bak beni öfkelendirdi bu ya. Görüş versene bana. Abi şimdiden bir görüş ver.
Baktan görüyorum herhalde ya. Yani işte.
Çattan sıkmıyor. Camdan bir yerden. Yo bu evde değil galiba lan.
Bir yerde de
Ya. Ya oğlum.
öyle. Bırak bırak.
Bana attı lan, durdu. <laughs> Bana vurdu. Beni ne vuruyorsun lan? Uy, ikinciyi de vurdu. Yakın oğlum bu. Kulübeden atıyor İnanç. Kulübe bu, kulübe.
Abi.
Kesin kulübe. Lan göremedim adamı hala ya.
Şuraya bakıyorum sonra şuraya sonra çekiyorum. Bir tane kulübe. Aynen kulübe kulübe.
Kulübenin içinde değil mi?
Ateşini gördüm.
Neyin?
Aynen dışında abi tam ateşine bakıyor.
Ha tamam. Ben niye göremedim onu?
Ya he havada bu. Soldan bakıyor abi. Ateşini gördüm ben. Sen bayağı açılmışsın ya.
Ağzını kırdım şimdi. Yarım saat seni aradık lan. Tamam mı çocuk? Bana bomba attı adam. Ben de ona attım. Bir tane daha attım.
Nasıl alabilirim abi?
Seni bekliyorum ha. Arabaya mı bindi? Lan bomba atıyorum bomba. Lan bomba atıyorum, nereye kaçıyorum bomba? Mermi bitmese öldüydü ha.
Ne böyle?
Mermi bitmese öldüydü o.
Görünüyor mu? Motora bindi. Motoru var. Lan öl. Bana da atıyor işte. Yan başkanına.
Tamam ben de burada pustum.
Ben bunu hesap nasıl ölmedi avuklar?
<laughs> Ben de body atıyordum da ölmedi vallahi.
Hep normalde o kadar da olmuş.
İnanç tarama cihazın var mı?
Var atıyorum.
Adam bomba attı yanıma İnanç. Ananı satayım, bomba attı yanıma. Ben o cam basıyor.
Dur sana
Kendi kendine cam basıyor. Öldü o, gel. Gel öldü öldü gel. Aldım bunu. <laughs> Molotof'la aldım.
Valla arası kasma oluyor.
Yüklenmiyor ya galiba. Cihaz eski eski mi?
Yok abi Redmi'nin on sekiz Pro.
Allah Allah, kasma olmaz. O zaman telefon kaç G B?
Saniye abi ya. Burada biliyormuş. Yüklemiyorum lan ben.
Kaç G B olduğuna bak telefonun. Ona göre bir şey söyleyeceğim.
Tamam bakıyorum.
Bin. Alanın daraldığı yeri öğrendik, bin. Gidelim. Alan school tarafına daralıyor. School alalım tekrardan.
Aynen.
School'dan oynarız arkadaşlar. Güzel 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 güzel. Arkadaşlar.
Tek amacım var ya pingi çıkması lazım.
Bu arada aşağıda aşağıda açıklama linkinde şeyi bırakıyorum. TikTok ve Instagram adreslerim var. Onları da takip ederseniz çok çok güzel olur. TikTok'tan da yayın açmaya başladım bu arada arkadaşlar. Sizler de oradan haberdar olabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi daha deminden drop'un şeyini vermedi. Aa, önünde önümde. Adamın önünde durduk lan. İnanç tarama atıyor. Sağda galiba lan adam.
Zaten İçeride
Sağda sağda. Burada burada kulübede.
Düşman görüldü.
Büyük olasılık.
aynen sürünüyor.
Ben ayak sesi duydum.
Aynen sesine geliyor.
Ayak sesi duydum ben burada bir yerde. Kulübenin içinde lan bu galiba.
Nasıl seni?
Evet. Uy, headshot yedi. Yat aşağı la. Öldü İnanç. Evet arkadaşlar, şimdi yeniden
Anne.
sık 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 biz geleceğiz yanına. Yeniden geldik buraya arkadaşlar.
Güzel abi.
Alan daralacağı bir daha yere bakacağız. Şeyde o en arka ev var ya, orada adam. Lan ne oluyor lan?
Aynen aynen. Pardon. Ne oluyor lan?
Baga girdi bende. Baga girdi, ne oluyor?
Ben nereye gidiyorum? Heh çıktım ben.
Heh, ben çık çıkmadım.
Ben, ben bak abi ben bekle Şimdi
Alanı Sukula veriyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oyun bizi kazanmamızı istemiyor. <laughs> Aç gel gel. Gidelim.
baba ne yapıyor?
Oyun bizi istemiyor. <laughs> Oyun bizi dışlıyor Kur'an çarpsın. Ne oluyor lan?
Abi şuradan Uaz geçti galiba.
Marked a location.
Orada değil mi?
Aynen. Uaz geçti galiba.
Bence onlar duruyor evde.
Abi gidiyor gidiyor araç gidiyor abi.
Marked a location.
Bir
Ha gördüm.
bir daha.
Marked a location.
Sen şimdi naneyi yemedin. Hazır mısın kardeş? Hazırsan geldim. Sen kimin?
Öldü.
Tepe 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 İnanç, tepe tepe.
Öldü.
Nereye
Rozoktepe, Rozoktepe.
Şu an göremiyorum.
Aracın tekerleklerini alsana.
Burada.
Arabanın tekerleklerini aldın mı? Tamam. Şimdi o arabayı sür de görelim sen. Sen oradan çıkmayacağım mı? Ha? On numara ya.
Tamam bize.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi test ettik. Her zaman doğru alan veriyor. Oradan doğru da siz de böyle bu şekilde yapabilirsiniz. Alanın size nereye verdiğini görebilirsiniz. Şimdi o adam soldan açacak yani. Şu taraftan doğru alana girecek.
Düşman görüldü.
Bak o sol dağlardan var ya, oralardan doğru açacak.
Tamam. Abi. Bak senin yerine geldi ha.
Nereden? Dediğim yerden gelecek oğlum.
Senin yerine geldi.
Başka yerden gelme şansı yok zaten onun. Çünkü öbür taraflardan giderse garanti ölecek. Garanti ölecek yani. Başka tar yani yapma şansı yok. Şans yok yani, imkanı yok. Ben buraya bir tarama atacağım. Sukulun oraya.
Bak abi.
Belki adam vardır.
Evet ya. Dediğini yerine geldi.
Bu adam nerede? Gördüm adamı.
Tepe çıktı ya.
Nerede?
Geçer be.
Tam bir çıkar.
Marked a location.
Sağdan çıkaracak bir kez. Bak sağdan çıkarmasa ben bir şey bilmiyorum. Hadi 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 çabuk çabuk çabuk. Smokladı. Smoke attı. Ama o smoke seni kurtarmayacak kankam be.
Evet.
Smoke seni kurtaracağını falan mı düşünüyorsun? Hadi.
Arka bomba attı.
Bir, bir... Ay, yanımızda adam var ya.
Nereden çıktı bu?
Et, etrafımızda adam var. Herkes burada ya.
Ne arkamda? Bakın kaç tane?
Marked a location.
Tepe tarafı adama sıkıyorlar. Aldım bunu. Yanımızda adam var. Tarama cihazını atsana.
Beş,
Tarama cihazını at.
beş tane, beş tane.
Atıyorum ben. Öldürdüm onu. Şu dağ tarafı kaldı. Dağ tarafı var hala bir tane daha. Tarama cihazı attım. Onlar görünmüyor. Alt katta. Gördüm tamam. Şu an gördüm.
Tane sen.
Çok açıktayım şu an ya. Aşağı atladım. Aşağı atladım, bekle. Bekle İnanç. Oynayacağım ben onlara. Ya yine gördü ya.
Evet.
Beklesene İnanç.
Evet.
Niye gittin kendi? Lan beklesen alacağız ha.
Bak, orada ya.
Bekle sen var ya, oyunu alacağız inat ya. Aga be. Arkadaşlar elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Adamlar haince arkamızdan falan sızmış. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sağ olun, var olun arkadaşlar. beş altı saattir uğraşıyorum bu video için. Sizler de bir abone olup bir like çok görmeyin. Sağ olun.